Ne olacak bizim bu koyunun hali?
Bak bu zilli koyun bir türlü hamile kalamıyor. Bir türlü hamile kalamıyor. Dediler ki karşı köyde Hasan Ağa'nın bir tane koçu var. Hangi koyuna atlıyorsa hamile kalıyor. Bindirdim bizim koyunu el arabasına, götürdüm daş dağ demeden Hasan Ağa'nın yanına. Benden 30 lira para istedi Hasan Ağa. Verdim 30 lirasını. Ahırdan çıkarttı koçu. Atladı bizim koyuna. E dedim abi dedim bu koyun nasıl hamile kaldığını anlayacağız. Dedi ki yarın sabah erkenden git ahıra bak, koyun yatırsa hamile kalmıştır. Ha ayaktaysa kalmamıştır. Sabah heyecandan kalktım gittim koyuna bakmaya. Açtım ki ahırın kapısını, koyun ayakta. Tekrardan bindirdim el arabasına. Aldım götürdüm Hasan Ağa'nın yanına. Bu sefer benden 40 lira para istedi. 40 lirasını verdim. Koçu çıkarttı ahırdan atladı bizim koyuna. Aldım getirdim ahıra. Tekrar aradan bir gün geçti. Kalktım gittim koyuna bakmaya. Bir de ne göreyim? Koyun ayakta beni beklir. Yine bindirdim el arabasına. Dağ taş demeden götürdüm Hasan Ağa'nın yanına. Bu sefer adam benden 50 lira istedi. 50 lirasını verdim. Bindirdim el arabasına. Aldım getirdim ahıra. Umudum tükenmiş artık. Aradan bir gün geçti. Hanıma dedim ki kalk git o koyuna bak ki ayakta mı yoksa yatır mı? Gitti baktı. Dir ne ayakta ne de yatır. E dedim neydir? Dir el arabaya binmiş seni beklir.